Hemen konuğumuza gidiyoruz. Tera Yatırım Stratejisti Mehmet Bilal Bircan bizlerle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hemen şöyle yurt içindeki dinamiklerden bahsedelim. Merkez Bankası kararını beklerken bir anda yön Dolar T L tarafında tarihi seviyeleri gördük. Tarihi dediğimiz yani son bir yıl içinde en düşük seviyeleri gün içinde görmüştük ama gel gör ki tekrar yedili seviyeleri okutur nitelikte. Bir taraftan da Borsa İstanbul'daki çıkışlar, nasıl değerlendiriyorsunuz gün içinde son saatlerdeki bu değişimi?
Aslında baktığımızda e, borsa tarafından başlayacak olursak eğer güne e, BIST yüz endeksinin e, alıcılı başladığını takip etmiştik.
Hı hı.
Ancak günün devamında özellikle e, akşam saatlerine geldiğimizde özellikle endeks tarafında e, satışların ağırlıkta olmaya başladığını, hatta şu an itibariyle BIST yüz endeksinin yaklaşık yüzde sıfır nokta yetmiş beşlik e, bir düşüş yaşadığını takip etmekteyiz.
Hı hı.
Tabii şu saatlerde tekrardan bin beş yüz elli seviyesinin altına sarktığını görüyoruz. Diğer taraftan tabii e, burada önemli faktörlerden bir tanesi genel anlamda bir süredir küresel borsalarda e, olumlu hava seyrederken risk iştahının artmasına bağlı olarak bunun etkilerini BIST yüz endeksinde de e, bizim borsamızda da görüyorduk.
Hı hı.
Ancak bugün itibariyle küresel piyasalarda ağırlıklı olarak e, karışık bir seyir var. E, tabii bunun yansımalarını günün ikinci yarısında BIST yüz endeksinde de hissetmeye başladığımızı söyleyebiliriz. E, diğer taraftan bunun yansımaları kur tarafında da özellikle hissedilmeye başladı. Özellikle gün içerisinde dolar T L kurunun e, altı doksan seviyesinin altına sarkmasına rağmen şu an itibaren tekrardan yedi seviyelerinin hemen altında fiyatlandığını takip ediyoruz.
Peki burada baskılayan konular e, önümüzdeki süreçte ne de şekilde devam edecektir? Yarın trend değişebilir mi?
Aslında baktığımızda az önce ifade ettiğim gibi bir süredir küresel piyasalarda olumlu bir havayı takip ettiğimizi ifade etmiştim.
Hı hı. Evet.
E, risk iştahının artmasına bağlı olarak borsalarda hala da alımların devam ettiğini görüyoruz. Haftanın ikinci işlem günündeyiz. Küresel piyasalardaki karışık seyrin bizim endeksimize de olumsuz yansıdığını e, ifade etmiştik. Önümüzdeki günlerde özellikle yarın ve haftanın devam eden günlerinde e, iyimserliğin devam etmesi ve özellikle hala da aşılamaya dair haberleri takip ediyoruz ve bunun hala da ekonomiler üzerinde ve piyasalar üzerinde olumlu etkilerin e, olduğunu yakından izliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde gelecek haber akışlarıyla beraber trendin hala da yukarı devam etme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Alımların da tabii ki e, belki yarın özellikle bugünün e, tepki, e, bugünkü fiyatlamaya istinaden yarın tepki alımlarının gelmesiyle beraber yukarı yönlü fiyatlamaları takip etme olasılığımızın olduğunu söyleyebiliriz endeks tarafında.
Hı hı.
Kur tarafında ise e, Perşembe günkü faiz kararı öncesinde biraz daha dolar T L tarafında e, sakin bir seyir, e, yedi liranın e, üzerine çıkamayacağı yönünde bir beklenti var açıkçası.
Hı hı.
Şahsi görüşüm bu yönde. Tabii Merkez Bankası'ndan gelecek e, adım ve açıklamalar yönünde kur tarafındaki hareketi de takip ediyor olacağız. Ancak teknik olarak baktığımızda özellikle son dönemki e, aşağı yönlü baskılanmayı da baz aldığımızda Merkez Bankası'ndan faiz artışı beklenmemekle beraber gelecek sıkılaştırıcı adımlara yönelik açıklamalar kur tarafında aşağı yönlü baskılanmanın devam etme potansiyelini arttıracaktır.
Hı hı. Hı hı.
Tabii böyle bir durumda bizim için ilk etapta altı doksan beş seviyesi takip ediliyor olacak. Devamında altı doksan bir seviyesini takip ediyor olacağız. Bu seviyenin altına inilmesi altı seksen beş seviyelerini gündeme getirecektir. Tabii olası ters yönlü fiyatlamalarda ise yedi seviyesi bizim için psikolojik dirençlerden bir tanesi konumuna geldi.
Hı hı.
Bu seviyenin üzerine çıkılması yedi sıfır dört, akabinde yedi sıfır sekiz seviyelerini direnç seviyeleri olarak çalıştırabilir.
Hı hı.
Endeks tarafında ise az önce ifade ettiğim gibi ağırlıklı olarak küresel piyasalardaki olumlu bekleyişe ve iyimser beklentilere paralel olarak yukarı yönlü hareketlerin önümüzdeki süreçte de devam etme potansiyelinin olduğunu söylemiştim. Burada yukarı yönlü hareketlerde bizim için özellikle bin beş yüz elli seviyesinin üzerinde kalındığı sürece bin beş yüz elli yedi ve daha yukarıda bin beş yüz altmış, bin beş yüz altmış sekiz dirençleri takip ediliyor olacak.
Hı hı.
Aşağı yönlü fiyatlamalarda özellikle bin beş yüz elli seviyesinin altına inilmesi bin beş yüz kırk beş devamında bin beş yüz otuz yedi desteklerini gündeme getirebilir.
Hı hı. Peki bugün mesela bin beş yüz kırk altı puan seviyesini gösteriyor. Yüzde birlik bir kaybı işaret ediyor. Bunun derinleşmesi söz konusu mudur? Yoksa yarın burada ciddi, aslında söylemiştiniz, alım fırsatları doğabilir. Belki yeşil renkle açabiliriz ama e, hangi seviyeler ön plana çıkacaktır teknik seviye olarak BIST yüz endeksi özelinde konuşacak olursak?
Aslında bugünkü fiyatlamalar üzerinde konuştuğumuzda e, küresel piyasalarda karışık bir seyir olduğunu e, ifade etmiştik.
Hı hı. Hı hı.
Burada bizim için özellikle yarınki fiyatlamalarda baz alacağımız yine tabii ki en başta Asya ve A B D vadeliler olacaktır. Biraz daha olaya teknik olarak bakarsak. E, diğer taraftan aslında e, piyasalarda olumlu seyri önemli şekilde etkileyecek faktörlerden bir tanesi malum bilanço dönemindeyiz ve aslında gelen bilançoların da mevcut durumda bugüne kadar açıklananların en azından beklentileri karşıladığını e, söylemiştik.
Hı hı.
Mevcut fiyatlamaların yani bugünkü e, yaklaşık yüzde bire yakın e, gerçekleşen düşüşün geçici olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Hı hı.
E, burada illaki tepki alımlarının gelme olasılığının söz konusu olduğunu göz ardı etmemek gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde de ara ara düzeltme hareketleri ve kar realizasyonlarını takip etmiştik.
Hı hı.
Burada ifade ettiğim gibi aşağı yönlü hareketlerin devam etme potansiyeli tabii ki söz konusu. Böyle bir durumda az önce ifade ettiğim gibi bin beş yüz kırk beş seviyesi bizim için önemli desteklerden bir tanesi.
Hı hı.
Daha aşağıda bin beş yüz kırk ve bin beş yüz otuz yedi seviyesini takip ediyor olacağız destek seviyeler olarak. Tabii böyle bir durumda özellikle bugünkü fiyatlamayla beraber yarınki fiyatlamalar içerisinde tepki alımlarının gelmesi endeksin e, bugünkü kayıplarını e, bir kısmını silecektir. Böyle bir durumda yukarı yönlü fiyatlamalarda ilk etapta bin beş yüz elli seviyesini takip ediyor olacağız.
Hı hı.
Bu seviyenin üzerine çıkılması bin beş yüz elli yedi, daha yukarıda bin beş yüz altmış sekiz seviyesini gündeme getirecektir. Tabii daha yukarı fiyatlamalarda ise özellikle bugün de test ettiği gibi BIST yüz endeksinin bin beş yüz yetmiş beş e, direncini takip ediyor olacağız.
Peki Borsa İstanbul'un dışında aslında kur tarafındaki bu volatilite diyelim, gün içinde görmüş olduğu seviyeleri değerlendirecek olursak altı doksan altı seviyesi önem arz etmişti. Şimdi tekrar yedili seviyeleri test ediyor olması. Yani bu volatilitenin Borsa İstanbul'daki e, şirketlerin özelindeki fiyatlamaları nasıl e, sizce yön değişikliğine itiyor? Yani aşağı yönlü trend ana olarak daha çok belirgin. Kur tarafındaki düşüş altı seksenler e, telaffuz ediliyor. Bunu fiyatlayan bir Borsa İstanbul var ancak böyle anlık volatilitelerde e, o fiyatlanan şirketlerdeki performans ne derece e, önem arz ediyor sizce?
Aslında yine bugünkü fiyatlamaları baz alırsak ters korelasyon olduğunu takip ediyoruz.
Hı hı.
Özellikle kur tarafında yukarı yönlü hareketleri takip ederken şu saat itibariyle endeks tarafında ise aşağı yönlü sert bir hareketi e, görmekteyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, kur tarafındaki fiyatlamalar açısından şirketlerin performansını değerlendirecek olursak, nitekim bu geçmiş e, verilerde ve geçmiş performanslarda da tabii ki gözlendiği gibi özellikle kurun yükseldiği dönemlerde biraz daha belki orta vadeli e, düşünürsek eğer e, endekste aşağı yönlü hareketlerin söz konusu olduğunu takip etmiştik. E, genel olarak değerlendirirsek tabii burada e, belki şirketlerin temel analiz kısmına girip orada e, yabancı para pozisyonlarına göre kur riskini dikkate almak gerekiyor. Diğer taraftan tabii ki kurdaki yükseliş alternatif maliyet açısından da e, endeksi aşağı yönde tetikleyecek faktörlerden bir tanesi. Ancak ifade ettiğimiz gibi son dönemde kur tarafında ciddi manada aşağı yönlü hareketler söz konusu ve önümüzdeki süreçte de aslında bunun e, devam etmesinin beklen, e, beklendiği bir e, konjonktürdeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir durumda hem kurda, özellikle yurt içerisinde kurda yaşanan aşağı yönlü baskılanma hem de küresel çaptaki olumlu gelişmelerle beraber, nitekim baktığımızda I M F raporlarından son dönemde de yakından takip ettiğimiz gibi gelişmekte olan ülkelere de e, likiditenin yavaş yavaş e, kaymaya başladığını takip ediyoruz.
Hı hı.
Bunun da devam etmesiyle beraber özellikle yurt içerisinde BIST yüz endeksinde de e, yukarı yönlü alımların, e, fiyatlamaların devam etme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Tabii burada kur faktörü göz ardı edilemez. E, olası yukarı yönlü fiyatlamalar e, endeksin belki aşağı yönlü e, fiyatlamaları tetiklemese bile yukarı gitme hareketini sınırlayıcı, kısıtlayıcı etkenlerden bir tanesi olarak tabii ki masanın üstünde hala da durmaya devam edecektir.
Peki kripto dünyasındaki rekoru nasıl değerlendiriyorsun? Peki şöyle ki yani tabii ki uzmanlık alanın belki dışında olduğu için detay, teknik seviye vesaire sormayacağım ancak kriptoya olan bu talep, özellikle Bitcoin'e olan bu talep nasıl değerlendirilir? Riskli piyasalara yeni bir algı, yeni bir e, nasıl diyelim e, dinamik getirdi sanki, değil mi?
Aslında evet, e, finansal piyasalar açısından değerlendirdiğimizde aslında çok yeni diyebileceğimiz enstrümanlardan bir tanesi.
Hı hı.
Özellikle bugünkü fiyatlamalarda elli bin dolarların e, test edildiğini takip ettik.
Hı hı.
E, burada şuna dikkat etmek gerekiyor belki. Özellikle son dönemde kurumsal yatırımcıların zaten bir süredir e, kripto paraya olan ilgisini takip ediyorduk.
Hı hı.
Diğer taraftan son dönemde e, birçok şirketin, büyük şirketin de küresel çaplı büyük şirketin de kripto paralara yönelmesi, özellikle Bitcoin tarafında e, alımlara geçmiş olması, bu tarafta işlem yapıyor olması kripto paraları ve Bitcoin'i e, yukarı yönlü tetikleyen önemli faktörler arasında yer aldı.
Hı hı.
Burada tabii bir diğer önemli faktör de kurumsal yatırımcılardan ve şirketlerin e, kripto paraya olan ilgilerinden bahsettik.
Hı hı.
Ancak son dönemde özellikle finans şirketlerinin de e, kripto paralara, özellikle Bitcoin'e olan ilgisinin arttığını görmekteyiz biz. Tabii bu da kripto paralarda e, yukarı yönlü hareketleri tetikleyen bir diğer önemli faktörlerden bir tanesi. Ancak burada şuna dikkat etmek gerekiyor belki. Özellikle son dönemki fiyatlamaları açısından değerlendirdiğimizde ciddi bir volatilitenin söz konusu olduğunu takip ediyoruz. Özellikle Bitcoin açısından değerlendirdiğimizde işte yılbaşındaki fiyatlamalara göre ciddi manada bir artışın söz konusu olduğunu takip ettik.
Hı hı. Hı hı.
Volatilitenin yüksek olduğu ve ciddi artışların yüzdelik olarak özellikle ciddi artışların söz konusu olduğu bir piyasada kar realizasyonlarının boyutu da oldukça yüksek olacaktır. Ve burada aslında hızlı yükselen bir piyasada sorulması gereken en önemli sorulardan bir tanesi mevcut fiyatlamanın sürdürülebilirliği olmalıdır. Bu fiyatlamanın ne kadar sürdürülebilir olduğu tartışılması gereken önemli noktalardan bir tanesi aslında.
Çok önemli. Evet.
Burada e, bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman e, özellikle küçük yatırımcıların da e, kripto paralara ve özellikle Bitcoin'e ilgisinin son dönemde arttığını takip ediyoruz.
Hı hı.
Ancak ifade ettiğim gibi e, sürdürülebilirlik açısından da değerlendirilmeli, bu göz ardı edilmemeli. Bu açıdan e, özellikle yatırımcıların temkinli olmasında fayda var.
Hı hı.
Nitekim baktığımızda geçmişte iki bin on yedi yılının e, sonlarında yaşanan bir deneyim de söz konusu. Hatırlarsak orada e, on yedi bin, on sekiz bin dolarlara kadar e, çıkan bir Bitcoin'in bir anda tekrardan dört bin dolarlara kadar gerilediğini takip etmiştik.
Doğru.
Benzer durumun yaşanmamasının garantisi e, fiyatlamalarda ve pi- piyasaları düşündüğümüzde, piyasa şartlarını düşündüğümüzde e, yaşanmama olasılığının e, söz konusu olmadığını gözlemliyoruz.
Hı hı.
Bu açıdan temkinli olunmasında fayda var diye düşünüyorum açıkçası ben. Tabii ki e, yukarı yönlü hareket potansiyeli hala da var. E, dijital e, çağda yaşıyoruz.
Hı hı.
Bilgi ve teknolojinin geliştiği bir dönemdeyiz.
Kripto paraların tabii ki geleceği var. Ancak ifade ettiğim gibi çok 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 temkinli olunması gerekiyor.
Hı hı.
Burada e, teknik olarak belki yaklaşırsak özellikle elli bin dolar seviyeleri bizim için oldukça önemli psikolojik dirençlerden bir tanesi. Bu seviyenin üzerine çıkılması hızlandırabilir belki. E, aşağısında kalınması ise özellikle kırk sekiz bin dolarların altına inilmesi tekrardan kırk altı bin ve kırk üç bin dolarlara geri çekilmeleri gündeme getirebilir. E, bu açıdan önemli. kırk üç bin doların altına inilmesi ise tekrardan kırk bin dolar seviyelerinin altını gündeme getirecektir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bilal Bircan aktardığın kıymetli yorumlar için sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Tera Yatırım Stratejisti Mehmet Bilal Bircan'ı uğurluyoruz. Kısa